Biz diyor sanayiye karışmıyoruz. Biz hür teşebbüs, hür teşebbüs diyor. Sanayiye nasıl karışacaksın be mübarek? Senin bütçende borçtan başka para yok ki. Parası yok. Ne yapıyor şimdi? O parayı ödemek için özelleştirme diyor. Benim bütçem tam takır. Ben artık bundan sonra milleti daha fazla ezemiyorum. Vergi yoluyla, faiz yoluyla. E özelleştirme yoluyla ezeceğim diye burada açık açık konuşmuyor. Ya özelleştirme çok mühim şey efendim. Ne demek özelleştirme? Şu bütün bizim en verimli çimento fabrikalarımızı götürüp yok pahasına borca mahsuben devrediyor. Özelleştirme işte beş tane çimento fabrikası böyle yaptı. Şimdi gerekçeye bakın. Gerekçede diyor ki efendim kar etmeyen kit kuruluşunu ne yapacağız diyor. Ne yapacakmış? Satacakmış. E peki satarken niye karlısını satıyorsun? Orasına karıştırma diyor. Satarken karlısını satıyor. Ama bize gelip gerekçe gösterirken zararlısını gösteriyor. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş?